Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizinle Dyson V on iki kutu açılışı yapıyoruz. Bildiğiniz üzere Dyson V yedi ile V on beş arası birçok farklı modeli mevcut. Benim V on ikiyi seçmemdeki en büyük etkenlerden bir tanesi tetik ile değil de tuş ile çalışıyor olması. Yani süpürme işlemini yaparken elimizi sürekli tetiğe basılı tutmamıza gerek kalmadan süpürme işlemini tamamlayabiliyoruz. Bir diğer özelliği ise diğer Dyson modellerinin içerisindeki en hafif model oluşu. Bu da, e, süpürme işlemini yaparken, e, kolaylık sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer özelliği de, e, toz haznesinin diğer Dyson modellerine göre daha küçük olması. Ama bunun çok büyük bir sorun oluşturacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten kiri ve tozu çok uzun süre içerisinde tutmak filtre açısından iyi olmayacaktır. Sık sık temizliğini yapmak gerekir. Dolayısıyla var olan haznenin, e, günlük ya da iki günlük süpürme işlemi için yeterli olacağını düşünüyorum. Benim açtığım, e, kutuda koltukların altına süpürmek için olan dirsek modeli çıkmadı. Siz, e, alırken kutunun içeriğini iyice inceleyip var olup olmadığına dikkat edin. Bakın görüldüğü üzere tetik yok. Sadece tuşa basıp çalıştırıp süpürdükten sonra tekrar tuşa basıp kapatıyoruz. Bu çok daha büyük bir kolaylık sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ee, diğer bütün parçaları çıktı. Bakın bu lazer başlıklı, e, lazer ışıklı başlığı. Lazer ışığını açıp kapatabiliyorsunuz. Tabii ki açınca daha fazla, e, şarjı tüketiyor. Ama açıp süpürdüğünüz zaman gerçekten gördüğünüz tozlara inanamıyorsunuz. Tekrar tekrar süpürme isteği geliyor. Bir diğer büyük başlığı da halıları süpürmek için olan başlık ve bu başlığın bir diğer özelliği saç kılı ve eğer evinizde herhangi bir hayvan besliyorsanız hayvan kılları başlığa dolanmıyor. Yani süpürdükten sonra aman açayım, temizleyeyim vesaire gibi bir çabaya girmiyorsunuz. Bu aparat da koltukları ve minderleri süpürmek için çok kullanışlı oluyor. Bu ikisi bildiğiniz üzere her Dyson modelinden çıkan küçük aparatlar, toz almak için ve araları süpürmek için olan ince uzun başlık gerçekten kullanışlı oluyor. Ee, böyle aparatı çıkıyor. İsterseniz duvara monte edebiliyorsunuz. Duvara monte edince aparatların üzerine takıp kullanacağınız zaman geri alabiliyorsunuz. Ee, o esnada bulma açısından gerçekten kolay oluyor. Duvara monte etmeniz ya da yapıştırmanız gerekiyor. Ben nikel rengini tercih ettim. Ee, çizilmelere karşı daha dayanıklı oluyor. Çizilse de çok belli olmuyor. Dediğim gibi bende koltuk altına giren aparat çıkmadı ama diğer parçaların hepsi çıktı. Siz seçerken kutu içeriğine özellikle dikkat edin. Çıkacak mı çıkmayacak mı diye. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve lütfen kanalımıza abone olun. Videoların devamı gelecektir. Burada da nasıl süpürdüğümüzü görebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler desteğiniz için. Hoşça kalın.